Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yine güzel bir video çıkardık. Tabii ki sonunda hileciye öldük maalesef. Oyunu kaybettik, ikinci olduk. Ya bu hilecilerden bıktık bu sezon. Nedir bu böyle anlamadım. Hiçbir şekilde de sanırım banlanmıyorlar. Sürekli şikayet ediyoruz. Maçı izlerseniz zaten görürsünüz. Adam direkt kafaya atıyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Elimizden geldiğince oynamaya çalıştık. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Aa varmış buggy. İleride buggy var.
Enemies ahead!
Alıp şey yapabilirsiniz aslında.
Tamam, al gel. Al gel. dört numarayı al gel. dört numaraya gel. Militariye geçiyorum. Önümüze adamlar atladı.
Önümüzde buggy var bizim.
Tamam.
Aynen, önümüze adamlar atladı. Buggy'ye.
Aynen. Oo. Alabilir misiniz?
Devam edin o zaman.
Eğer şeyse devam edin. Aynen. Almışlar.
Sağ tarafta.
Ben de bakayım eve.
Adam, adamlar ta ar- arkaya gittiler ya.
Var var burada buggy var, tamam. Tamam biz geliyoruz size baba.
Geliyoruz. Biz de geliyoruz. Bug.
Buggy bulduk.
Ben buggy'e doğru koşuyorum. Sen biraz
Tamam gel abi.
Al buggy, ben silahımı alayım.
beş.
Evet. Cemil bana sal, bana sal. Al bana.
Beyler ar- arka taraf arka tarafta adamlar var. Arka tarafa da adamlar atlamış.
Tamam, siz olduğunuz yere geleceğiz.
Direkt yanınıza geleceğiz.
Fişek buldum.
Arka evlerde de adam var ya. Bot mu var? Bir ses var. Arka tarafta adamlar var da abi siz nerede kaldınız?
Baba sanki evlerdesiniz.
Beyler siz nerede kaldınız?
Yok geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz.
Abi çok hızlı gel çok hızlı gelmeniz lazım.
Neredesiniz?
C'deyiz. Adamlar gelirse gelirse bak bizi darlarlar burada.
C'de değil mi? Tamam. Tamam baba. Ya zor araç bulduk ya.
Çatıda da M dört var.
I got supplies.
M dört alacağım. Alacağım.
Araç yoktu.
Buraya iki ekip iki ekip geldi. Arka tarafa iki kişi geldi buggy ile. Önde de dört kişi var.
Bende fişek var. Atayım mı fişeğe? Fişeğe atayım mı?
Kanka M dört buldum ben. Fişeğe at ya.
C'ye geliyoruz.
At at.
Tamam.
At fişeğe. At da karışsın.
Senin yan senin yanına mı geleyim? Bir numara. Bak.
Bak o taraf sıkıyor.
Hı, yanındayız.
O taraf sıkıyor.
Ya.
O bagillerin olduğu yer sıkıyor. İki kişi onlar. Sağ tarafta dört kişi var.
Ya ben de ekran gidiyor ya şeyde.
Arka plan mı?
Ben de M, M dört de M yirmi dört var.
M yirmi dört var mı?
M dört de var, M yirmi dört de var.
M yirmi dördü bana versene.
Ne sıkıyor?
Bana ver. altı x'im var, ver.
Gel atayım.
O adam nasıl ateş ediyor?
Ver abi. Neredesin? Al D P'yi al. Mermi de atıyorum. Mermi de bıraktım. Buraya yüz tane. Ah be. Sıyırdım.
Benim M dört nereye gitti ya?
Atladılar. Beyler atladılar.
Sen mi aldın onu da?
Atladılar. Yo yo burada burada gel. Burada.
Enemies ahead!
Onlar arabaya indi herhalde ya. Aynen arabaya indiler.
Bir onlar mı var?
Burada ses var.
Aşağıda var.
Tamam bitirdim onu.
Evet.
A V M çıktı mı?
M K var. M dört attım bir de oraya. Beyler dört x'im var. İsteyen varsa verebilirim.
Arkada kimse var mı?
Bana bana versene
Araçla geliyor.
Ay araç
Geliyor.
ben de.
geliyor.
Tara abi tara. Tara geldi araç.
Dur ben burada.
Bas abi, iki kişi onlar.
Buradalar.
İki kişi onlar.
Değil değil.
Bekle hacı.
Dur. Adam burada ha, İzliyor.
Bomba atacağım.
Bayıldı. Bayıldı içerideki.
Bayıldı.
Aynen baygın biri. Bas abi. Bas abi bas.
Çok iyisiniz.
Öldü biri.
Bas abi bas.
Bas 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 bas.
Tamam. Burada.
Biri daha var burada.
Bir daha var.
Biri daha var.
Sağ koşayım gel. Sağ koşayım gel.
Bitti bitti bitti.
Tamam. Çok iyi. Açıldı biraz.
Ya şu bak bak bak. Bak hile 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 var.
İlerili vardır.
Bak gördün mü öldüren adamı? Bu uçağın sahibi işte. yirmi altı kart diyor ya. Hile o adam. Köprüyü tutuyorlar.
Kastı.
Kastı baba. Adam var, adam var, adam var, adam var.
Köprüyü tutuyorlar. Aynen aynen aynen.
Adam var.
Köprüyü tutuyorlar.
Evet, evet, evet. Ben gördüm. Buktan gördüm ha. Yemin ederim.
Ayağına sık abi. Ayağı gözüküyor. Yedi bir tane. Bir daha yedi.
Ayağına sık ya. Ayağı, ayağı gözüküyor.
Şuraya doğru koşayım mı? Şuraya doğru koşayım.
Yok.
Hayır hayır hayır. Ayağı gözüküyor abi.
Yok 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 yok.
Sık ayağına.
Bomba atayım ona. Bo
Yok.
Sık ayağına. Ayaklar gözüküyor bak.
Evet.
Bir daha yedi.
Bir tane yedi benden.
Bir, bir kişi bence.
Yo yo iki iki üç kişi var orada.
Yanaşayım ben.
Orada iki üç kişi var abi.
Yok yanaşma. Bekle Hüseyin bekle. Bir tane baygın olsun.
Aynen, baygın alıp gidelim.
Bence bassak basarız bunları hemen ya. Arabayla.
Bekle abi bekle.
Ama yok tararlar.
Hadi göster bir daha. Basalım mı, ne diyorsunuz?
Bomba kimde? Kimde bomba var? Ben biraz yanaşayım, bombalayayım ondan sonra. Sonra.
Gösteriyor.
Hüseyin.
Gösteriyor. Ah be. Lan.
O tarıyor.
Geri gel geri. Abi te... Nereden sıkıyor lan bu?
Ya o sisleri kim attı ya?
O kişiler.
Sisi. Sisi kim attı abi?
Ben attım, koşmaya çalıştım o tarafa da. O tarafa gitmeye çalıştım da şey oldu.
Sıkma, boşa sıkma, boşa sıkma. Bekle, bekle. Sis geçsin, bekle abi. Boşa niye sıkıyorsun mermini?
Bence araba, arabayla bir şey mi yapsak?
Boşa mermini harcama ya. Bekle.
Yok ben izliyordum. Sistem vurdum birkaç kere ama bayağı canını götürdüm onu.
Ben suya atlayayım, onları arkalayayım mı acaba?
Yedi yine.
Yok yok.
Ayaktan yedi, ayaktan yedi. Ayaklar gözüküyor. Bakın abi.
Ben de bir kişi gelsin de bunları basalım ya.
Şey yapalım bence sudan. Ne diyorsunuz?
Abi arabaya bindiler. Bin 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 bin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk çabuk gel. Gel arabaya. Araba hareket etti. Çabuk. Gitti bak gitti.
Aynen
Motor gitti.
Devam ettiler motorla.
kaçtılar.
Motor gitti.
Motor. Motor.
Motor gitti.
Yok sola geçtiler. Yok yok soldalar. Şuradalar durdular.
Enemies ahead!
Tamam abi, canını doldur.
Biri de hemen şu şeyde.
Diğeri nerede?
Canını doldur karşıda.
Karşıda görüyorum ben onu.
Diğeri suya mı atladı?
Yo yo karşıda.
Bir dakika baba.
Yattı yere. Yere yattı.
Aşağı
Sola geçiyor.
Enemies ahead!
atladı aşağı.
Sola geçti. Bin arabaya. Bin arabaya. Bin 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 bin. Bin abi bin. Bin. Bin.
Biri aşağı atladı ama.
Tamam. Solda bak solda.
Ka- Kayada.
Kayanın orada.
Atlayın abi.
O ağacı kaldı, kaldırmaya gitti.
Gidelim. Gidelim basalım gel.
Aynen aynen.
Bombalıyorum. Bombalayın abi. Bombanız varsa. Lan sıkıştım.
İki leş geldi bana.
Alttaki ölmüştür o zaman.
Abi adam burada burada burada.
Of of burada burada.
Enemies ahead!
Hiç ya beni hemen beni niye bitmiyorsun kardeşim ya?
Hacı sen
Abi oraya.
Oo.
Oraya ne ara geçti bunlar ya?
Sağdan açılayım dedim ben de.
bomba yakacağım onu, bekleyin.
Üst katta. Üst katta. Atladı.
Aşağı.
Beyler bir kişi daha var.
Bir tane daha olacak.
Soldaki
Aynen su tarafında galiba.
O da karşı.
Köprünün altında olması
bu
Enemies ahead!
lazım.
taraftaki
Şurada bir yerde
Aynen.
adam ya.
sıkıyordu ama.
Düşman görüldü.
Aynen aynen o tarafta.
Hacı bende M yirmi dört vardı benim de işte.
Benle gel. Benle gel çabuk ol. Buraya yatıyor olabilir.
Dur baba şimdi.
Ha gördüm adamı. Yo motormuş.
Loot'u alayım. Lootum yok ya.
Yo, aşağı atlayan öldü zaten. Loot'u öldü zaten, o verdi.
Hayır hayır.
Enemies ahead!
Şurada bir adam vardı ya. O ne oldu?
Gelin abi. Gel basalım. Gel. Hep beraber.
Gel abi, üç kişiyiz, gelin. Bitirmeden.
Ses duyamıyorum.
Bence tepededir o.
Tepeye çıkamaz ya. Nereden çıkacak tepeye?
He? He? Vallahi tepede olabilir.
Yok yok yüzdü.
Vallahi tepede olabilir.
Ha.
Yüzdü bence kaçtı.
Beyler leşi burada, leşi burada.
Kaç.
Ölmüş. Ölmüş ölmüş.
Seslenmeye kalmadı ki ben adamı sağlayayım dedim.
Almışlar. Almışlar.
Adam önüme
Bin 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 bin.
Ya ben ben var ya, ben o kulenin önünden geçtim, hiç ses duymadım.
Almışlar mı?
sekiz x vardı loot'ta.
Çat, çatıya çıktım.
Aldım.
Arkamızda kimse yok değil mi? Arka temiz şu an.
Öyle görünüyor.
Arka temiz. Ama
Buraya çatıya seviye üç kat, şey, yelek attım. Almak isteyen varsa.
Çatıda mı?
Hı hı.
Alayım ben ya.
Şu an çatıda.
Yeleğim paramparça.
Abi o tepeye verdi ya alanı. Aa beyler son, son iki kişi gel gel gel.
İki kişi var. Böyle.
Aynen aynen gel.
Aynen aynen.
Aynen.
Gel abi.
Bunlar da hileli olabilir.
Olabilir gel.
Ve dediğin o adamlar. Nop. Nop var ya Nop.
Tamam o adam işte en başta dediğim ya.
Arap olan.
Uçağın sahibi.
Hmm.
Onlar bizi bulur zaten gel abi. Cover ala ala gitmemiz lazım ya.
Evet evet.
Cover ala ala gidersek alabiliriz. Yatıyor olabilir ya yerde. Ses gelmedi.
Hmm.
Onlar bayağı yukarıda demek ki. Çatışma sesi gelmedi.
Yukarıya doğru çıkalım mı? Bekleyelim burada.
Abi bekleyelim bence cover alıp. Aa ses geldi.
Aa gösterdi.
Tamam.
Karşıda.
Karşıdan kendini belli etti.
Karşı karşı ağacın orada. Kayanın orada.
Taşta olabilir taş.
Enemies ahead!
Şurada olan. Oo, dur baba. Beni düşürdü.
Kim vurdu? Tamam. İkiniz yanındasınız.
Ya biri headshot.
Kanka kaldırabilir misin?
Biri headshot yedi benden.
Bir kişi kaldı ya.
Biri benden headshot yedi ya.
Bir kişi kaldı.
Evet evet.
Basalım abi. Headshot yedi o adam. Kaya da karşıda.
Öldü mü o acaba?
Şurada bak şurada. Şurada adam.
O zaman hangi,
Enemies ahead!
Oradaki kayada.
o zaman ben bir öne gidiyorum. Gördüm ağaçta.
Yapma.
Ağaçta.
Hangi ağaç?
Oo,
Vallahi şu e, nasıl diyeyim, N'deki ağaç var ya, bunun bunun arkasındaki sol ağaç.
Sağ, sağdaki mi?
Solunda.
Adamı hala göremedim.
Sol sol. Bak şu.
Düşman görüldü.
ben de göremiyorum şu an.
Heh tamam tamam.
Orada mı?
Tamam.
Şurada.
O vurduğum headshot vurduğum adam. Çıkar kafanı. Aa ne biçim vuruyor ya, al beni.
İyi vuruyor be.
Oh.
Al beni al. Çok fena vuruyor.
Alıyorum.
Oo hile hile. Hile baba sisle.
Geliyor.
Çıkar çıkmaz vuruyor.
Geliyor.
Çıkar çıkmaz vuruyor.
Sislemeye gerek yok. Adam çıkıyor.
Geliyor abi.
Yok beni e, geri gel Cemil.
Dur Hüseyin, geri geleceğim. Dur bir cam bas.
Cemil bana gel. Cemil bana gel.
Dur geleceğim geleceğim.
Abi tarayacağız.
Oo, sağlam atıyor ya.
Vay. Hiç affetmiyor.
Tarayacağız ya.
Çok sağlam bir hile.
Moruk sana doğru sana doğru geri geliyor.
Bomba attı herhalde.
Gel. Orospu çocuğu nasıl vuruyorsun sen ya?
Allah belasını versin ya. Hile işte.
İnşallah bombası yoktur.
Geç çıktı açıkta.
Geliyor sağda.
Bir dakika.
Hiç çıkartma kafanı.
Açıkta.
Ben de kaldır.
Bak gördü kaldırdığını hemen.
Bomba atacağız abi. Oraya başka çaresi yok. Bombalayacağız.
Aynen öyle. Dur bir cam basayım.
Bombalayın abi.
Sen, sen öldün mü?
Hı hı, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok sağlam bir hile ama.
Dur.
Göstermeden bomba atın.
Üç tane bombam var dur. Aynı hala ağaçta değil mi?
Göstermiyor. Ama bak. Yok değil mi?
Ya bu ne ya? Bomba elimde patladı. Kaç. He atmışım ya. Geri kaçıyor. Oo.
Allah'ın cezası ya işte. Ne diyeceğim ha. Baba videoyu paylaşırken hileyle karşılaştık diye.
Abi yapma ya. Alacaktım ya.
Bildirin onu. Ha bak. Bak. Aa, bu farklıymış. God diye.
Yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.